Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İman ve Küfür Muvazeneleri isimli eserden birinci bölümü seslendireceğim. Birinci bölüm yirmi beşinci sözden Hatimeye kadardır. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci şulenin üçüncü şuandan ikinci cilve. Kur'an'ın şebabetidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeli olarak umum asırlardaki umum tabakatı beşeriyeye birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca muhtelif ve istidatça mütebayin asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Beşerin asar ve kanunları beşer gibi ihtiyar oluyor, değişiyor, tebdil ediyor. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasihtir ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asrı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap hitabı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir. Ve ya ehlel kitap lafzı ya ehlel mekteb manasını dahi tazammun eder. Bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şebabetiyle ya ehlel kitabi tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum sayhasını alemin aktarına savuruyor. Yani ey ehli kitap, bizimle sizin aramızda birleşeceğimiz müşterek ve adil şu sözle karar kılalım. Ali İmran suresi altmış dördüncü ayet. Mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nevi beşerin ve belki cinnilerin de netice efkarları olan medeniyeti hazıra Kur'an'a karşı muaraza vaziyetini almıştır. İcazı Kur'an'a karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazacıya karşı icazı Kur'an'ı kulle iniçtema'atil insu vel cin, yani de ki yemin ederim eğer insanlar ve cinler bir araya toplansalar, İsra seksen sekizinci ayet, ayetinin davasını ispat etmek için medeniyetin muaraza suretiyle vaz ettiği esasatı ve desatirini esasatı Kur'aniye ile karşılaştıracağız. Birinci derecede birinci sözden ta yirmi beşinci söze kadar olan muvazeneler ve mizanlar ve sözlerin hakikatleri ve başları olan ayetler iki kere iki dört eder derecesinde medeniyete karşı Kur'an'ın icazını ve galebesini ispat eder.
İkinci derecede on ikinci sözde ispat edildiği gibi bir kısım düsturlarını hülasa etmektir. İşte medeniyet-i hazıra felsefesiyle hayat-ı içtimai beşeriyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder, hedefi menfaat bilir, düsturu hayatı cidal tanır, cemaatlerin rabıtasını unsuriyet ve menfi milliyet bilir, gayesi hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyid etmek için bazı lehviyattır. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür, menfaatin şe'ni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte şu medeniyetin şu düsturlarındandır ki bütün mehasiniyle beraber beşerin yüzde ancak yirmisine bir nevi suri saadet verip seksenini rahatsızlığa, sefalete atmıştır. Ama hikmeti Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvet yerine hakkı kabul eder, gayede menfaat yerine fazilet ve rızayı ilahiyi kabul eder, hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavunu esas tutar, cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet ve milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfi ve vatani kabul eder, gayatı hevesat-ı nefsaniyenin nameşru tecavüzatına set çekip ruhu maaliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin etmektir ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan etmektir. Hakkın şe'ni ise ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüddür. Teavünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi emmareyi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadeti dareyndir. İşte medeniyeti hazıra, edyan-ı sabıkayı semaviyeden bahusus Kur'an'ın irşadatından aldığı mehasinle beraber Kur'an'a karşı böyle hakikat nazarında mağlup düşmüştür. Üçüncü derece binler mesailinden yalnız numune olarak üç dört meseleyi göstereceğiz. Evet, Kur'an'ın düsturları, kanunları ezelden geldiğinden ebede gidecektir. Medeniyetin kanunları gibi ihtiyar olup ölüme mahkum değildir. Daima gençtir, kuvvetlidir. Mesela medeniyetin bütün cemiyatı hayriyeleri ile, bütün cebbarane, şiddet inzibat ve nizamatlarıyla, bütün ahlaki terbiyegahlarıyla Kur'an hakimin iki meselesine karşı muaraza edemeyip mağlup düşmüşlerdir mesela. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekah ve ahallallahu'l bey'a ve harramer riba. Sadakallahu azim. Ayetlerin meali birincisi namazı hakkıyla eda edin, zekatı verin. Bakara kırk üç. İkinci ayette ise Allah alışverişi mübah, faizi ise haram kılmıştır.
Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayeti kerime. Kur'an'ın bu galebe-i icaz kâranesini bir mukaddime ile beyan edeceğiz şöyle ki: İşaretül İcaz'da ispat edildiği gibi bütün ihtilalat-ı beşeriyenin madeni bir kelime olduğu gibi bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı dahi bir kelimedir. Birinci kelime, ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime, sen çalış ben yiyeyim. Evet, hayat-ı içtimaiye-i beşeriyede havas ve avam, yani zenginler ve fakirler muvazeneleriyle rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası ise havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattir. Şimdi birinci kelime havas tabakasını zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiştir. İkinci kelime avam-ı kine, hasede, mübarezeye sevk edip rahatı beşeriyeyi birkaç asırdır selbettiği gibi şu asırda say, sermaye ile mübareze neticesi herkesçe malum olan Avrupa hadisatı azimesi meydana geldi. İşte medeniyet bütün cemiyatı hayriye ile ve ahlaki mektepleriyle ve şedid inzibat ve nizamatıyla beşerin o iki tabakasını musalaha edemediği gibi hayatı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Kur'an birinci kelimeyi esasından vücubu zekat ile kal eder, tedavi eder. İkinci kelimenin esasını hürmeti riba ile kal edip tedavi eder. Evet, ayeti Kur'aniye alem kapısında durup ribaya yasaktır der. Kavga kapısını kapamak için banka yani riba kapısını kapayınız diyerek insanlara ferman eder. Şakirtlerine girmeyiniz emreder. İkinci esas, medeniyet taaddüdü ezvacı kabul etmiyor. Kur'an'ın o hükmünü kendine muhalifi, hikmet ve maslahatı beşeriyeye münafi telakki eder. Evet, eğer izdivaçtaki hikmet yalnız kazayı şehvet olsa, taaddüd bilakis olmalı. Halbuki hatta bütün hayvanatın şehadetiyle ve izdivaç eden nebatatın tasdikiyle sabittir ki, izdivacın hikmeti ve gayesi tenasüldür. Kazayı şehvet lezzeti ise o vazifeyi gördürmek için rahmet tarafından verilen bir ücreti cüz'iyedir. Madem hikmeten, hakikaten izdivaç nesil içindir, nevin bekası içindir, elbette bir senede yalnız bir defa tevellüde, kabil ve ayın yalnız yarısında kabili telakkuh olan ve elli senede yeise düşen bir kadın, ekseri vakitte ta yüz seneye kadar kabili telkih bir erkeğe kafi gelmediğinden medeniyet pek çok fahişe haneleri kabul etmeye mecburdur. Üçüncü esas, muhakemesiz medeniyet, Kur'an kadına sülüs verdiği için ayeti tenkit eder. Halbuki hayatı içtimaiyede ekser ahkam, Ekseriyet itibariyle olduğundan, ekseriyet itibariyle bir kadın kendini himaye edecek birini bulur. Erkek ise ona yük olacak ve nafakasını ona bırakacak birisiyle teşriki mesai etmeye mecbur olur. İşte bu surette bir kadın pederinden yarısını alsa, kocası noksaniyetini temin eder, erkek pederinden iki parça alsa, bir parçasını tezevvüc ettiği kadının idaresine verecek, kız kardeşine müsavi gelir. İşte adaleti Kur'aniye böyle iktiza eder, böyle hükmetmiştir. Dördüncü esas, sanemperestliği şiddetle Kur'an men ettiği gibi, sanemperestliğin bir nevi taklidi olan suretperestliği de men eder. Medeniyet ise suretleri kendi mehasininden sayıp Kur'an'a muaraza etmek istemiş. Halbuki gölgeli gölgesiz suretler ya bir zulmü mütehaccir veya bir riyayı mütecessit veya bir hevesi mütecessimdir ki beşeri zulme ve riyaya ve hevaya hevesi kamçılayıp teşvik eder. Hem Kur'an merhameten kadınların hürmetini muhafaza için haya perdesini takmasını emreder. Ta hevesat-ı rezilenin ayağı altında o şefkat madenleri zillet çekmesinler, aleti hevesat ehemmiyetsiz bir meta hükmüne geçmesinler. Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp perdelerini yırtıp beşeri de baştan çıkarmıştır. Halbuki aile hayatı kadın erkek mabeyninde mütekabil hürmet ve muhabbetle devam eder. Halbuki açık saçıklık, samimi hürmet ve muhabbeti izale edip ailevi hayatı zehirlemiştir. Hususan suretperestlik, ahlakı fena halde sarstığı ve sukutu ruha sebebiyet verdiği şununla anlaşılır. Nasıl ki merhume ve rahmete muhtaç bir güzel kadın cenazesine nazarı şehvet ve hevesle bakmak ne kadar ahlakı tahrip eder, öyle de ölmüş kadınların suretlerine veyahut sağ kadınların küçük cenazeleri hükmünde olan suretlerine heves perverane bakmak, derinden derine hissiyat-ı ulviyeyi insaniyeyi sarsar, tahrip eder. İşte şu üç misal gibi binler mesaili Kur'aniyenin her birisi saadeti beşeriyeyi dünyada temine hizmet etmekle beraber hayatı ebediyesine de hizmet eder, sair meseleleri mezkür meselelere kıyas edebilirsin. Nasıl medeniyet hazıra Kur'an'ın hayat-ı içtimai beşeriye ait olan düsturlarına karşı mağlup olup Kur'an'ın icazı manevisine karşı hakikat noktasında iflas eder, öyle de medeniyetin ruhu olan felsefeyi Avrupa ve hikmet-i beşeriyeyi hikmet-i Kur'an'la yirmi beş adet sözlerde, mizanlarla iki hikmetin muvazenesinde hikmet-i felsefiye, acize ve hikmet-i Kur'aniyenin mucize olduğu katiyetle ispat edilmiştir. Nasıl ki on ikinci ve on üçüncü sözlerde hikmet-i felsefiyenin aczi ve iflası ve hikmet-i Kur'aniyenin icazı ve gınası ispat edilmiştir, müracaat edebilirsin. Hem nasıl medeniyet-i hazıra hikmet-i Kur'an'ın ilmi ve ameli icazına karşı mağlup oluyor, öyle de medeniyetin Edebiyat ve belagatı da Kur'an'ın edep ve belagatına karşı nispeti, öksüz bir yetimin müzlim bir hüzün ile ümitsiz ağlayışı hem süfli bir vaziyette, sarhoş bir ayyaşın velvele-i gınasının nispetiyle ulvi bir aşıkın muvakkat bir iftiraktan müştakane, ümitkârane bir hüzün ile gınası, yani şarkısı hem zafer veya harbe ve ulvi fedakarlıklara sevk etmek için teşvikkârane kasaidi vataniyeye nispeti gibidir. Çünkü edep ve belagat tesir üslup itibariyle ya hüzün verir ya neşe verir. Hüzün ise iki kısımdır. Ya faktul ahbaptan gelir, yani ahbapsızlıktan, sahipsizlikten gelen karanlıklı bir hüzündür ki dalalet alut, tabiatperest, gaflet pişi olan medeniyetin edebiyatının verdiği hüzündür. İkinci hüzün firakul ahbaptan gelir. Yani ahbap var, firakında müştakane bir hüzün verir. İşte şu hüzün hidayet eda, nur efşan Kur'an'ın verdiği hüzündür. Ama neşe ise o da iki kısımdır. Birisi nefsi hevesatına teşvik eder. O da tiyatrocu, sinemacı, romancı medeniyetin edebiyatının şe'nidir. İkinci neşe, nefsi susturup ruhu, kalbi, aklı, sırrı maaliyata, vatan asillerine, makarrı ebedilerine, ahbab-ı uhrevilerine yetişmek için latif ve edepli, masumane bir teşviktir ki, o da cennet ve saadeti ebediyeye ve rü'yeti cemalullah'a beşere, beşeri sevk eden ve şevke getiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın verdiği neşedir. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Kulle in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazel Kur'ani la ye'tune bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahu azim. De ki yemin ederim eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini yapmak için bir araya toplansalar, hatta birbirlerine destek olup güçlerini birleştirseler bile, yine de onun gibi bir kitap meydana getiremezler. İsra suresinin seksen sekizinci ayeti. İfade ettiği azim mana ve büyük hakikat, kasrul fehm olanlarca ve dikkatsizlikle mübalağalı bir belagat için muhal bir suret zannediliyor. Haşa! Mübalağa değil, muhal bir suret değil, aynı hakikat bir belagat ve mümkün ve vaki surettedir. O suretin bir veçi şudur ki, yani Kur'an'dan tereşşüh etmeyen ve Kur'an'ın malı olmayan ins ve cinnin bütün güzel sözleri toplansa Kur'an'ı tanzir edemez demektir. Hem edememiş ki gösterilmiyor. İkinci vecih şudur ki, cin ve insin hatta şeytanların netice-i efkarları ve muhassalayı mesaileri olan medeniyet ve hikmeti felsefe ve edebiyatı ecnebiye, Kur'an'ın ahkam ve hikmet ve belagatına karşı aciz derekesindedirler demektir. Nasıl da numunesini gösterdik.
on birinci Şua, Meyve Risalesinden Emirdağ Çiçeği. onuncu meseleye bir hatime olarak iki haşiye. Birincisi, bundan on iki sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki, Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerh edilmez hüccetleri katı ispat etmiş ki, Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin mucizane ve cemiyetli tabirlerinin yerini beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz. Onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı hakim bıraktı. Fakat o zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an'ın güneşini üflemekle söndürmeye, ahmak çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları sebebiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu onuncu mesele yazdırıldığı tahmin ediyorum. Başkalar ile görüşemediğim için hakikatli hali bilmiyorum. İkinci haşiye. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halkayı zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem de dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbedarane ve cazibekarane hareketle raksları kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal neşeyle cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları, ihtar ve ihsasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden hakikati Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri ve gamları sururlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vaziyette, o vaziyette temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam karşı ebediyen minnettar oldum şöyle ki: Ol nazarı gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle, herkes gibi bendeki aşkı beka ve hubbu mehasin ve şefkat-i cinsiye ve hayatiyeye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı, idam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak yerlerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri ve manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Birinci kısım, Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl bir usta harika bir makineyi yapsa herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir, ustasını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar, onlara şirin bir mütalagah, bir kitab-ı marifet olur, manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alemi gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alemi şehadeti terk eder. Alemi gayba çekilir, demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen, bu gelen darb-ı mesel ders verip der. Kimin için Allah var, ona her şey var ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam ebedden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür ise hususan küfrü mutlak olsa hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar, hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir, hayatı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler buna ya bir çare bulsunlar veya imana gelsinler. Bu dehşetli hasarattan kurtulsunlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Said Nursi. Ayetin meali, Sübhansın ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara suresinin otuz ikinci ayeti. yirmi altıncı söz. üçüncü mebhas.
Eğer desen kader bizi böyle bağlamış, hürriyetimizi selbetmiştir, İnbisat ve cevelana müştak olan kalp ve ruh için kadere iman bir ağırlık, bir sıkıntı vermiyor mu? El cevap, kata ve asla. Sıkıntı vermediği gibi nihayetsiz bir hiffet, bir rahatlık ve ravhu reyhanı veren ve emnu emanı temin eden bir surur, bir nur veriyor. Çünkü insan kadere iman etmezse, küçük bir dairede cüzi bir serbestiyet, muvakkat bir hürriyet içinde, dünya kadar ağır bir yükü biçare ruhun omuzunda taşımaya mecburdur. Çünkü insan bütün kainatla alakadardır. Nihayetsiz makasıt ve metalibi var. Kudreti iradesi, hürriyeti milyondan birisine kafi gelmediği için çektiği manevi sıkıntı, ağırlığı ne kadar müthiş ve muvahhiş olduğu anlaşılır. İşte kadere iman bütün o ağırlığı kaderin sefinesine atar, kemal-i rahat ile, ruh ve kalbin kemal-i hürriyetiyle kemalatında serbest cevelanına meydan veriyor. Yalnız nefs-i emmarenin cüzi hürriyetini selbeder ve firavuniyetini ve rububiyetini ve keyfe mayaşa hareketini kırar. Kadere iman o kadar lezzetli, saadetlidir ki tarif edilmez. Yalnız şu temsil ile o lezzete ve o saadete bir işaret edeceğiz şöyle ki, iki adam bir padişahın payitahtına giderler. O padişahın mahalli garayip olan has sarayına girerler. Biri padişahı bilmez, o yerde gasıbane, sarıkane, tavattun etmek ister. Fakat o bahçe ve sarayın iktiza ettikleri idare ve tedbir ve varidat ve makinelerini işlettirmek ve garip hayvanatın erzakını vermek gibi zahmetli külfetleri görür, mütemadiyen ıstırap çeker, o cennet gibi bahçe başına bir cehennem gibi oluyor. Her şeye acıyor, idare edemiyor, teessüfle vaktini geçirir, sonra da o hırsız, edepsiz adam te'dip suretiyle hapse atılır. İkinci adam padişahı tanır, padişaha kendini misafir bilir. Bütün o bahçede, o sarayda olan işler bir nizam-ı kanunla cereyan ettiğini, her şey bir programla kemal-i suhuletle işlediğini itikad eder, zahmet ve külfetleri padişahın kanununa bırakıp kemal-i safa ile o cennet misal bahçenin bütün lezzetlerinden istifade edip padişahın merhametine ve idare kanunlarının güzelliğine istinaden her şeyi hoş görür, kemal-i lezzet ve saadetle hayatını geçirir. İşte men amene bil kaderi emine minel keder. Sırrını anla. Yani kaderi iman eden gam ve hüzünden emin olur.
Dördüncü mebhas. Eğer desen, birinci mebhasta ispat ettin ki kaderin her şeyi güzeldir, hayırdır, ondan gelen şer de hayırdır, çirkinlik de güzeldir. Halbuki şu dar dünyadaki musibetler, beliyeler o hükmü cerh ediyor. El cevap. Ey şiddeti şefkatten şiddet bir elemi hisseden nefsim ve arkadaşım, vücut hayır mahz, adem şerri mahz olduğuna, bütün mehasin ve kemalatın vücuda rücuu ve bütün maasi ve mesaib ve nekaisin esası adem olduğu bir delildir. Madem adem şerri mahzdır, ademe müncer olan veya ademi işmam eden halat dahi şerri tazammun eder. Onun için vücudun en parlak nuru olan hayat, ahvali muhtelife içinde yuvarlanıp kuvvet buluyor, mütebayin vaziyetlere girip tasaffi ediyor ve müteaddit keyfiyatı alıp matlup semeratı veriyor ve müteaddit tavırlara girip vahibi hayatın nukuşu esmasını güzelce gösterir. İşte şu hakikattendir ki zihayatlara alem ve mesaib ve meşakkat ve beliyat suretinde bazı halat arız olur ki o halat ile hayatlarına envar-ı vücut teceddüt edip zulümat adem tebaut ederek hayatları tasaffi ediyor. Zira tevakkuf, sükunet, sukut, atalet, istirahat, yeknesaklık keyfiyatta ve ahvalde birer ademdir. Hatta en büyük bir lezzet yeknesaklık içinde hiçe iner. Elhasıl, madem hayat Esma-i Hüsna'nın nukuşunu gösterir, hayatın başına gelen her şey hasendir. Mesela gayet zengin, nihayet derecede sanatkar ve çok sanatlarda mahir bir zat, asar-ı sanatını hem kıymettar servetini göstermek için adi bir miskin adamı modellik vazifesini gördürmek için bir ücrete mukabil bir saatte murassa, musanna yaptığı gömleği giydirir, onun üstünde işler ve vaziyetler verir, tebdil eder, hem her nevi sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese, bana zahmet veriyorsun, eğilip kalkmakla vaziyet veriyorsun, beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi? İşte onun gibi Sani Zülcelal, Fatır-ı Bimisal, zihayata göz, kulak, akıl, kalp gibi havas ve letaif ile murassa olarak giydirdiği vücut gömleğini, Esma-i Hüsna'nın nakışlarını göstermek için çok halat içinde çevirir, çok vaziyetlerde değiştirir, elemler, musibetler nevinde olan keyfiyat bazı esmasının ahkamını göstermek için lemaat-ı hikmet içinde, bazı şuat-ı rahmet ve şuat-ı rahmet içinde latif güzellikler vardır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.